Evet, gezilerimize devam ediyoruz şu anda e, Giza Piramit'te. Karşımızda piramit var ve burada da en büyük özellik olan e, Giza Sfenksi diye geçen e, dev bir kütle var. Bu öyle bir şey ki e, güzel insanlar, Giza Sfenksi dünyadaki en büyük tek taş heykelmiş. E, yetmiş üç buçuk metre uzunluğundaymış şöyle uzunluk olarak. altı metrede yerden yüksekliğinde. Pençelerinin arasında bir tapınak olan, yani şu kısım ve yatan aslan biçiminde kafası ile bir firavun başı şeklinde olan bir taş heykeli bu. Aslanlar antik e, Mısır mitolojisinde kutsal sayıldıkları için kutsallık ve e, büyü güçlerini kullanarak firavun mezarlarını ve piramitleri koruması amacıyla inşa edildiği düşünülmektedir. Yani o şekilde bir şey çıkarmışlar. Büyük Gize Sfenks'indeki yüzün dördüncü Hanedanlık döneminde e, başkent Memphis'te e, yirmi dört ile yirmi altı yıl hüküm sürdüğü düşünülen altı e, eski krallık firavunundan biri olan Kefre'nin yüzü olduğu tahmin ediliyor. Yükselen güneşi e, karşıladığı için de Gize piramitlerinin koruyucusu olduğuna inanılır. Yani şöyle karşı taraftan güneş bu taraftan doğduğundan dolayı böyle de bir düşünce e, olmuş bunu yaparken. Bu kısım tapınak bu şekilde. Biraz tap, biraz önce oradan da çıktık. E, büyük piramit şeyleri var. E, granitler var. Böyle şunlar kireç taşı. Yani tek taşa yapılmış e, büyük bir heykel. Giza Sfenksi diye geçiyor bu durum. Evet, insanlar da haliyle böyle geliyor burada ve fotoğraf çektiriyor, geziyor, ziyaret ediyor.